Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün biraz hava fena değil. Dışarı yavaş yavaş çıkmaya, vloglarımıza başlayalım istedim. Müsait oldukça çıkacağız. Geldik şöyle AVM'de dolaşalım, bir çay, kahve, bir sohbet yapalım istiyorum sizlerle birlikte. Arkadaşlar, yılbaşı dolayısıyla çok güzel, her yer süslenmiş, harika. <clears throat> Böyle biraz dolaşacağız. Güzel bakacağız yılbaşı süsleri, mağazalar, kıyafetler ve diğer çay kahve yerleri, kafeler ve her yeri dolaşacağız. Yılbaşınızı şimdiden kutluyorum arkadaşlar. AVM'lerde birbirinden güzel olmuş ve her şey cıvıl cıvıl, çok güzel. Bayıldım, içim açıldı. <laughs> AVM'leri ben çok seviyorum. Kafelerde oturmayı ve AVM'leri çok seviyorum. Tabii ki tercih meselesi. Herkes sevmek zorunda değil. Böyle içim açılıyor, bayılıyorum. Yaz kış fark etmez. Yılbaşında da ayrı bir güzel oluyor. Gel. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir dolaşalım. Her yer birbirinden güzel. Birbirinden güzel. Burada da tatlılarımız var. Her şeyimiz var. Hepsi birbirinden güzel ve çok güzel. Tavsiye ederim. Harika. Evet ben valla. Ay içim açıldı. <laughs> Çok sevdiğim için zaten ses tonumdan ve konuşmamdan da belli oluyordur. Harika. Bir de şuraya bakalım. Daha sonra her yerde tek tek oturup yiyeceğiz, deneyeceğiz, bakacağız. Hoşumuza gidip gitmeyen şeyleri de söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, AVM'mizin içinde organik çok güzel yerlerden bir tanesi bu da. Birbirinden güzel ürünler var. Bütün her yere sırayla yiyeceklerini tanıtacağız, size söyleyeceğiz, tadacağız ve ona göre de sizlere tavsiye edeceğiz. Zaten çok güzel, güzel yerlerimizden birisi. Size önerilerde bulunacağız.
Evet arkadaşlar, yemek bölümüne geldik. Burada da her şey birbirinden güzel. Ben bir yemek severi olarak hem kendim yapmayı hem yedirmeyi misafirlerime hem de dışarıda yemek yemeyi çok çok seven birisiyim. Burada da her türlü herkese hitap edecek yiyecekler, içecekler, oturma yerleri, her şey var. Siz de ne seviyorsanız, ne isterseniz ona göre tercih edip gelebilirsiniz. Çok güzel, temiz yerlerimizden bir tanesi. Evet, burada da makarna çeşitleri, her şeyimiz var. Pizzalar, yemekler, hepsi çok güzel. Harika. Şimdi buralarda bir yerlere oturacağız. Çay, kahve, öyle sohbet yaparız sizlerle. İşte herkesin yemek tercihi kendine göre farklıdır. Çok güzel. Ben de dediğim gibi bir yemek sever olarak her yere gideceğiz, tadacağız, oturacağız, sohbet edeceğiz. Beğenip beğenmediğimizi, önerilerimizi, her şeyimizi sizlere söyleyeceğiz. Harika. Tabii ki yemeklerimiz, çekimlerimiz devam edecek. Birbirinden çeşitli. Ama dediğim gibi her yerde vloglarımız, her yerde yiyecek içeceklerimiz ve her şeylerimiz olacak. Her şeylerimizi deneyeceğiz sizlerle birlikte. Vallahi şöyle siz karşımdaymışsınız gibi şu anda sohbet ediyorum. Ben de ve kanalımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve de ufak ufak dediğim gibi başlayalım, tadalım, önerilerde bulunalım. Ona göre de siz de tavsiyelerimize göre gelmek isterseniz gelir tadar bakarsınız. Böyle konseptimiz, kanalımız yemek ve bütün içerikleri geniş kapsamlı olan bir kanalımız. Sadece yemek değil, yemek, gezmelerimiz, önerilerimiz, mağazalar, kıyafetler ve her şey olacak. Ben biraz yemek çekimi yapmak istediğim için baştan hemen vloglara başlamadım.
Çay kahve içerken görüşürüz arkadaşlar. Çay kahve içeceğimiz yere inerken tekrar bir açıp göstereyim istedim. Az önce de söylemiştim ama görerek gidelim istedim. Bizimki yaptıklarımız doğaçlama, sizlerle birlikte doğaçlama, komşunuz, arkadaşınız, en yakınınızda samimi olarak gidip gezip oturup yiyip içtiğinizi düşünün. Yerine göre çatal bıçakla da yiyeceğiz, elimizle de yiyeceğiz. Yöresel de olacak, normal de olacak. Sohbetlerimiz bu şekilde olarak devam edecek. Şimdi şöyle giderken çekelim. AVM zaten güzel. Her şey zaten güzel. Yılbaşı dolayısıyla daha da hoş ve iç açıcı olmuş. Gerçekten bayıldım. Ben geldiğim zaman <laughs> genelde böyle sabah gözümü açar açmaz müsaitsem eğer geliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş. Birbirinden hoş olmuş. Ay böyle en sevdiğim renklerden birisi de pembedir. Bayıldım yani. Güzel. Harika. Vallahi çok güzel. Her türlü her şey var. Harika. Evet arkadaşlar, geldik. Görüşürüz. Şöyle yılbaşı özelliği ayrı bir güzel ve hoş. Sevdiğim yer. Evet. Böyle sevdiğim yerlerden bir tanesi. Arkadaşlar şöyle bir açılsın. Gerçekten bana da iyi geldi. Her fırsatta böyle ben çıkıyorum ve bundan sonra da sizlerle çıkacağız beraber.
Tamam, ben de sütlere o zaman yoğurtlara gidiyorum. Yardım edeyim mi sana?
Evet. Daha sonra alışverişlerimiz de olacak market. Yaptıklarımız hazırlanlar. Evet.
Her şey birbirinden güzel. İnsanın olsa da olmasa da böyle <laughs> insanın her şeyi böyle bir ayrı alası geliyor. Marketlere geldiği zaman. Marketlere geldiği zaman insanın ayrı bir böyle alası <laughs> yapası geliyor böyle. Evet. Ay vallahi iyi geldi. Üstüne de bir çay kahve sohbetimizde de olunca daha da iyi olacak. Gerçekten şöyle büyük küçük ufak tefek ne lazımsa o günkü ve duruma göre alışverişlerimiz her yerlerden olacak. Şu anda sadece bir gezip dolaşıyoruz. Diğer zamanlarda ona göre çıkacağız. Ve her yere, her şeyi her yerde gezeceğiz. Harika olacak. Evet. Yılbaşı happy oldu. Ayakkabılarımız, oyuncaklarımız, süslerimiz hepsi birbirinden harika. Hepsi birbirinden güzel. Evet, çıkıyoruz artık. Evet arkadaşlar, ilk mikrofonumuzu Bismillahirrahmanirrahim aldık. Başlangıçlar tabii ki şu anda eksiklerimiz, hatalarımız, kusurlarımız çok var. Kusura bakmayın. Zamanla daha düzelecek. Ve burada sağ olsun bize çok yardımcı oldular. Ve daha da güzel olacak. Çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakalar için kendilerinden. Burada sevimli cici bir kızımız var. Bize yardımcı oldu. Kendisi kişilik karakter olarak da çok tatlı, çok iyi biri. Belli zaten insanın yüzüne vuruyor derler. Güzelliği ve o iyiliği. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve de şimdi gezeceğiz, dolaşacağız. Böyle şeyleri de ben çok severim. Çok güzel, cicili cicili. Hala böyle yaşlandık gittik ama hala <laughs> içimizdeki o çocuk aynı devam ediyor, gülüyor. Evet ya, çok cici hepsi, birbirinden güzel. Aşıyor bir arkadaş gibi, bir akraba gibi, bir komşu gibi.
Bir komşu gibi, bir akraba gibi,
13 Pro Max.
bir yakınınız gibi, en samimi kardeşiniz gibi normal gezip
Biraz şey yerde yaptırdım. Çok çabuk yaptım.
bu şekilde dolaşıyor olarak beni görün yani.
Bir hafta 10 gün olmadı.
Arkadaşınızla ve kardeşinizle nasıl gezip dolaşıyorsanız bu şekilde gezip dolaşacağız ve sohbetlerimiz olacak.
Yani mesela olmaması için ne yapmak?
Ben böyle şeyleri çok çok severim. Ay bakar mısınız ne kadar güzel. Çok güzel süslü püslü.
Ya da başka siz.
Ay çok güzel.
Düştü bir iki kere ondan
Bunlar daha ya harika. Bayılırım, çok severim böyle. Ne güzel. Beraber dediğim gibi. Arkadaşlar bunlar da çok güzelmiş böyle. Ay ne kadar hoş renkleri böyle. Sevdiğim renklerden. Harika. Çok güzel.
Evet, ben maalesef.
Evet, çok güzel. Ay arkadaşlar harika. Çok güzel ve cicili. Ben de biraz çocuk ruhlu olduğum için böyle şeyleri çok seviyorum. Harika. Bir durdur şimdi. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum kendisine, cici kızımıza. Ve de buradan ayrılıyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Rica ederim. Tekrar beklerim.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Hoşça kalın. Memnun oldum.
Öpüyorum canım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle beraber içimiz açılsın. Şimdi bir çayımızı, kahvemizi içeceğiz. Biraz dinlenelim, biraz sohbet edelim. Evet, sevdiğim ve oturduğum yerlerden bir tanesine gidiyoruz şu anda. Orada da bir kahve içip dinlenelim. Daha sonra da yemeklerimize ve tatlılarımıza ve diğer çekeceğimiz yerler, vloglar ve deneyeceğimiz yemeklerimiz var. Size tavsiyelerde bulunacağım. Siz de denemenizi tavsiye ederim gittiğim yerlerde. Tabii ki herkesin damak tadı farklıdır. Ama ona göre. Arkadaşlar, evet benim her zaman ve sevdiğim yere geldik. Çok güzel. Çok güzel tatlılarımız, her şeyimiz var.
Kendi markası satılır.
Evet. Arkadaşlar şimdi kahvemizi söyleyeceğim. Bir kahvemizi içelim. İçerken de sohbet ederiz. Siparişi vereyim. Görüşürüz. Arkadaşlar kahvelerimiz geldi. Kahvelerimiz geldi. Hem sohbet edip hem içeceğiz. Bugün de böyle olsun. Buraya da her zaman geldiğim yerlerden birisi, dediğim gibi oturup kahve içip böyle arkadaşlarla, çocuklar, geliyorum. Çok güzel. Yalnız da geliyorum. Duruma göre. Arkadaşlar kahvelerimiz geldi. Her zaman geldiğim yerlerden birisi. Siz de içer yaparsanız size de afiyet olsun. Sizi karşımda beraber kahve içiyor ve geziyor olarak düşünüyorum. Ve de o samimiyetle, o sevgi saygıyla, o güzellikle sizlerle sohbet ediyorum. Diğer şu an market ve diğer kozmetik yerleri, diğer bütün eşya, her şey olan yerlerde gezeceğiz. Arkadaşlar kahve sohbeti yapacaktım ama müzik yüksek ve çok yoğun olduğundan dolayı bu da videolarda olmaması gerektiği için bundan dolayı sohbetimizi yapamadık. Bu part 1 oldu. Daha devamı gelecek vlogların, sohbetlerimiz, gezmelerimiz ve diğer market her şey olacak dediğim gibi. Burada kısa kesmek zorunda kaldım. Daha çok çok uzun uzun güzel güzel her yerlerde ve burada da dahil videolarımız olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi part 1 olarak çekebildiğim kadar çektim. Daha uzun çekecektim. Eksiklerimiz var. Yavaş yavaş daha iyi olacak. Daha iyi mikrofonlar, daha iyi araç gereçler alınca ve her şeyde daha iyi alıp yapınca daha da güzel olacak bütün çekimlerimiz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapalım. Çevrenize, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz de memnun olurum. Çok çok içeriklerimiz var. Ve Türkiye'nin her yerinde, yurt içi, yurt dışı ve her yerde çekimlerimiz olacak Allah'ın izniyle. Çok çok da güzel olacak. Her şeyi tadacağız, bakacağız. Önerilerimiz olacak. Çok çok güzel olacak.
Like atmayı unutmayalım. Aboneliğiniz ve beğeniniz çok çok önemli. Çok teşekkür ediyorum benimle ve kanalımda olduğunuz için. Part 2'de ve diğer yemek videolarımda ve her şeyde içeriklerde görüşürüz. Bay bay.